Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PKXD'deki yeni güncellemeye bakacağız. Umarım güzel bir güncellemedir. Böyle gördüğünüz gibi baya güzel bir şeye benziyor. Bir bakalım. Bu arada özür hediyesi gelmiş arkadaşlar. Ben bakarken gördüm. 25 elmas veriyor. Bayağı zengin oluyorum şu an. Arkadaşlar bugün şanslı günümde miyim neyim? Valla zengin oldum, görüyor musunuz? Şimdi arkadaşlar ben bunları top aldım. Sizi bekletmeyeyim diye. Burada gördüğünüz gibi aldım ben bu ödülümü, günlük ödülümü. Böyle şimdi bakacağım. Uygun olanları alacağım. Ay, yeni petler gelmiş. Zombi mi? Ay bu çok değişik bir şey. <gasps> Dijital kedi bayağı güzelmiş. Böyle. Ya bildiğim Minecraft güncellemesi şu an arkadaşlar bu. Arkadaşlar ben şu an alamam ama sonra alacağım. Benim 6 TL'm var çünkü. Bunu da alabilirim, bilmiyorum. Bu 30 TL veriyor. 30 altın veriyor. Böyle bakınalım be. Başka yeni bir şey yok diye biliyorum. Bu da böyle bir şey gelmiş. Bir de böyle. Belki gelmiştir, bilmiyorum. Ben görmedim çünkü. Aa, şunun bu beyzbol sopası gelmiş. Ben bu beyzbol sopasını alayım. Bu seviyorum ben çünkü onu. Harley Quinn mi? Arkadaşlar ben küçükken Harley Quinn'e takıktım. Bayağı seviyordum Harley Quinn'i. Başka bir şey gelmemiş. Aa bak bunu bu bence bildiğimiz şey arkadaşlar. Wednesday kostümü gelecek demiştiler. Hani nerede? Nerede Wednesday kostümü? Yalan atmışlar galiba. Yok ya, yok yok, gerçekten yok. Böyle bir şey gelmiş. Böyle. Böyle değişik bir şeyler gelmiş. Aa, 5 lira. Admin ilk defa bir şey indirim yapmış. Bir alalım. Kıyafet çıkmazsa vallahi gebertirim ha. Aa tamam, iyi, eldiven çıktı. İşe yarar.
Bunun şeyi gelmiş. Ama ben onu alamam çünkü şeye abone olmadım daha. Arkadaşlar şu arkadaşım durun. Arkadaşım yanında bir şey var böyle. Eski güncellemeden kalma mı yoksa bu güncellemeden mi almış? Bulamıyorum da vallahi. Bulsam alacağım da. Acaba kıyafet yerinde mi? Diye umuyorum da. Kıyafet yerinde. Bakın bunu alabilirim. Ama bunu biriktirirsem elmasım yeter de. Vallahi yok bu arada. Yoldaşlara bakalım. Yoldaş ya zaten yoldaş o da. Yoldaşlarda niye yok o zaman? Şu şeyimi binek yapacağım ben bunu da geliştireyim dedim ben. Okumayın. Neyse arkadaşlar bir çevremize bakalım. Yine büyük ihtimal sürpriz kutular gelmiştir. Şimdi bir çevremize göz atalım. Böyle bir şey var. Bu herkeste mi var acaba? Yoksa bir evde mi böyle? Bilmiyorum, bu ne? Çok tatlı. Çok tatlı bu. Çok tatlı bir şey. Her yerde var bakın. Bir ortaya gidelim. <gasps> Bu ne? Tamam. Yoldaş bundan mı çıkıyor acaba? Ya yok. Bundan çıkmıyormuş. Ben bunlardan alacağım çünkü. Bakın yanında kaç ondan var bende. Aa, gamer şey geldi. Ben bugün bunları alacağım. İçinden yoldaş çıkmasını istiyorum. İstemiyorum. Ben bitireceğim bugün bunu. <laughs> Yoldaş, yoldaş lütfen, para istemiyorum. Elmas da istemiyorum. O yoldaşı bayağı beğendim çünkü. Hadi. <gasps> Çok çok güzel bir şey çıktı. Siber kedi, oha. Bu bayağı pahalıydı diye biliyorum. Hatta gitti mi, ne yaptı bu? Bu kedi gitti galiba. Buna iyi pet verirler. Bakalım. İnşallah gitmiştir. İnşallah gitmiştir. Öyle diyorum da çünkü gittiyse çünkü bu kediye bayağı bir şey verirler. Değerli olmuştur bu kedi. Bugün ben bu... F.
13 saat bekleyeceğim şimdi. Arkadaşlar çok güzel bir güncelleme. Bakın şu kızın saçına. Ha, şu kızın saçı. Bir ihtimalle çıkıyor saçı. Arkadaşlar bu arada bugün buluşma yapacağız. Canlı yayınla. Belki yapabilirim ama ben yapacağız diye ayarladım. Shop. Arkadaşlar çok uzun yapmayacağım bugün bir videoyu. <gasps> Monster Lab gelmiş. En sevdiğim oyun gelmiş. Oh my god. Arkadaşlar benim en sevdiğim oyun bu bu arada artık. Ay bu ne? Arkadaşlar bunda bir tane kız vardı. Ananı diyordu. Ananın anası. Küfür ediyor galiba da bilmiyorum. Pek söylemeyeceğim çünkü küfür olabilir. <coughs> Çok güzel gülüyorum. Çok güzel, çok güzel. Güzel bir oyuna benziyor. Ay ödümü kopardın. Arkadaşlar o gelirse vallahi alacağım da gerçek paralı olmasın yeter ki. Çok istiyorum çünkü onu ben. Bayağı bir istiyorum. Ay bir bulamadım ya. Şimdi gelecek. Arkadaşlar bunun Özgüç TV yine bir kere bunun bug'ını bulmuştu. Bu ne? Ne bu? <laughs> Televizyon. Şaka gibi. Bayağı güzel olmuş bu güncelleme. Arkadaşlar şunun gelmesini istiyorum. Bu çok güzel. Arkadaşlar Flint ya ben okuyamıyorum. Daha geçmeyin. Flickr mı? Ha. Ya ben alacaktım onu işte ya. Niye alıyorsun ki? Arkadaşlar bunlar bence Minecraft'tan esinlenmişler de söylemiyorlar bize. Nereye gidiyorsun abicim? Allah geliyor. Nerede? Sessiz.
Gelsene gelsene, ha ha. <gasps> İki kişiyi yakalamış. Arkadaşlar bazıları da yakalanınca hemen çıkıyor oyundan. Niye çıkıyorsunuz? Keşke yeniden doğma olsaydı bu oyunda. Ölünce çünkü sinirleniyorum ben. Allah yine birilerini <laughs> yiyor. Bismillah. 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 <laughs> Kalbim durdu. Ben bundan niye bu kadar korkuyorum? Koşa koşa geliyor bir de. Utanmaz. Pü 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 pü. Bakın şunlar ne kadar güzel çıkmamış. Şöyle yavaş yavaş gideyim. Aha orada var. Arkadaşlar bilerek kendimi korkutuyorum. Gıcıklık olsun diye. Giriyor bir de mum. Korkuyor. Aa! Ay geliyor. Ya ne yapıyorsun abim? Zehra'yı izlemiyorum şu Layan. Layan ne yapıyorsun evladım? Ay Filik da işte o canavar daha gelmemiş. Şey yapıyor. İki kişi var sadece. Zehra'nın bir şey yaptığı yok. Layan mıdır nedir ismi çocuğun. Onun da bir şey yaptığı yok. Zehra'cığım ne yapıyorsun yavrum? Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Arkadaşlar ben falan gidince bunlar hiçbir şey yapamıyor niyeyse. Yani resmen biz gidince böyle tırtlar kalıyor ya. Tırtlar kalınca hiçbir şey beceremiyorlar. Ya ben 50 saniyede falan bir tane bulmuştum diye net kaybettik biz, bu böyle şey yapacaksa. Bakın diğeri ölmüş. Başka kişi de yok ya. Bir tane bir tane. Ben olsaydım belki olurdu ama ben de yokum. Hadi hadi. Bir şey bulamadın ya. Saniye bitti saniye. Anca koşturuyorsun. Yavrucuğum bir tane bulsan yeter. Bir tane bulsan yeter ya. Bari bir tane bul. Allah'ım son saniye.
Ay çok güzelsiniz ya. Çok güzelsiniz. Bir de sakla atıyorlar. Pü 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 pü. Ne yapıyorsunuz evladım? Ne yapıyorsunuz? Allah'ım akıl ver. Siber kedim de burada. Ya hayır, siber kediyi geliştirme. Bir dakika. Arkadaşlar bunu kiralayamıyor muyuz? Kiralayacağım ben. Sky'ın zırhı tekrar gelmiş galiba. Ben şu kızın üstünü bir kiralayacağım. O yüzden üstümü bir şöyle yapayım. Bakalım, kiralayalım, dur. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bana bu arada şu elmas kazma şeyinden şey çıkmıştı. Arkadaşlar bir tanecik reklam izleyeceğiz. Normalde izlemem reklam ama bir kere izlemiştim sadece. Diğer güncellemenin tanıtımını da izlemiştim.
No need to dig deep to discover hidden gaming gems. Random
Hadi lütfen. Hayır, hayır, reklam yapmak istemiyorum.
Weekend on G2A.com is live and packed with titles that may be unknown but are definitely unmissable.
Reklam yapmak istemiyorum. Arkadaşlar böyle bir şeyler oluyor. Ben bilmiyorum, böyle yeni bir reklam çıkmış, böyle bir şeyler olup duruyor.
Grab your keys now. No need to dig.
<gasps> Ay çok güzel bu. <gasps> Çok tatlı bir şeysin sen. Arkadaşlar bana çok yakıştı. <laughs> Çok güzel. Şurada kira. Arkadaşlar şey yapardım da şimdi. Bazılarınız biliyor mudur bilmiyorum ama hem bunu yapıp sonra da şey yapınca oyundan çıksanız ya da bir yere giderseniz bozuluyor ama şey olmuyor. Belki bozmuştur admin bu bug'ı ama. Arkadaşlar şu çok eski belli. Bakın kafasındaki benim. Ah, yetişemedim kızı. O yanındaki şey ne ya? Çok merak ettim. Neyse arkadaşlar bir bakalım. Çevreyi gezelim. Sonra kaydı kapatacağım. Atacağım bunu. Şeye. Bugün işte size fırsat. Hem video hem canlı yayın açacağım bugün. Belki Allah izin verirse. Ay ne yapıyorsun?
Sabır, bu ne? Salyası bile akıyor. Bitecek şimdi arkadaşlar. Şurada bir bitmeden parti verelim. Hala bir bakayım nelerim varmış. Şu varmış. Bu haber şey değil mi? Bir bakalım ne bu? Ben bir yıldızım. Bitiyor şimdi. Bitiyor bitiyor. Süresi bitiyor. Çabuk çabuk. Aa, bakın bitti. Arkadaşlar ben şu beyzbol sopasını niyeyse çok beğendim. Ya Allah bismillah. Hop. Çok güzel duruyor bu. Ya Allah bismillah. Hop. Ne atıyor? Golf şeyi mi atıyor? Bakın. Beyaz bir şey atıyor. Yo, bir yere vuruyor. Bilmiyorum, değişik. Güzel bir güncelleme olmuş. Admin ilk defa güzel bir şey yaptı. Hem özür hediyesi de vermiş. Bazıları 6 saat falan beklemiş bu güncelleme için. Yani 6 saat beklemeye bence değer mi değmez mi bilmiyorum ama değmez galiba. Çünkü pek bir şey getirmemiş. Yani getirmiş de olasılıkları çok az. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, paylaşmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.